Karıncaların karınca durumunu, yumurtalarını, hizmetlerini, süpürmelerini, temizliklerini, çalışmalarını inanır mısınız? Film yapsa yeter ya. Yok böyle bir şey. Yaratılan varlıkların en mükemmeli nedir? İnsan. İnsan. Yazdık mı çocuklar? İdgam bilâ gunne. Yazıyoruz. İdgam bilâ gunne nedir? Hemen yazalım. İdgam bilâ gunne nedir? Anlatır mısınız? Gunnesiz idgam demektir. Cevap. Neymiş? Gunnesiz idgam. Şimdi hemen gene formül yazıyor. Bizim işimiz formül. Lam ra harfleri. Lar harfleri diyoruz ya buna biz. İdgam bilâ kolay. Okunması tabi biraz. Onu da izah edeceğiz. İdgam bilâ yazdık mı? İdgam bilâ nedir dedik? İdgam bilâ söyleyin. Ne yazdık oğlum?
Gunnesiz.
Gunnesiz idgam.
Lam.
İdgamı tamdır. Yazıyoruz. Gunnesi yoktur. Bila yok demek. Neymiş?
La yok.
Bila besmele, besmelesiz demek. Gunne, gunnesi yoktur.
Yok.
İdgamı tamdır.
Tam.
Gunnesi yoktur.
Yok.
Formülünü yazıyoruz. Formülünü yazar mısınız soru?
İdgamı tam.
İş okunuşlarında çocuklar öğreniyor. İdgam bilâ ama yap bakalım. Formülünü yazdık mı? Yazdık. Yazar, formülünü yazar mısınız? Yazdık. Cevap: tenvin ve nunu sükundan sonra tenvin ve nunu sükundan sonra lam lam ra harflerinden lam, kırmızı kalem yazın çocuklar. Lam ra, Kur'an harfiyle yazın. Lam ra harflerinden biri harekeli geldiğinde harekeli geldiğinde Lam, Ra, Ra'yı da yaz oğlum. Lam, Ra harflerinden biri, birisi olursa ne olur? İnsan olur değil mi? Biri geldiğin, biri harekeli geldiğinde idgam bila gunne olur.
Hareketli.
Mir rusulina, min rusulina.
Gurra.
Bu raf olur mu? Ne olması lazım? Bak formüle dikkat edin. Oğlum dikkat edin, formüle dikkat edin. Formül. Bak orada ne yazıyor? Mir rusu, mir rusu lina Gafurur Rahim. Gafurun Rahim. Bu kolay. Gafurun Rahim. İş okuyuşunu yapacağız. Gafurun Rahim. Min rusulina. Bakınız min değil, mir rus. İdgam diyoruz ya, tam. İdgamı tam. Ne yapıyoruz şey gibi? Kamil idgam var ya, tam idgam var, idgam var onun gibi idgam tam. Yazdık mı? Yazmadık mı? Cevahir yaz oğlum. Bunlardan iki kelime söylüyor, diğerleri siz yazarsınız. Zaten soru cevap artık bu ders bitmiş herhalde değil mi? Şeyde, e, tecvidimizde. Haftaya inşallah soru ve cevaplarını da hazırlarsınız siz.
Yazıyoruz. Yazdık. Bismillah. Okunu, okunuşunu söylüyorum çocuklar. Mir rusulina. Söyleyin. Min rusulina değil. Bu sakin nunun harekesini göstermiyoruz. Ya ne yapıyoruz? Mimin harekesiyle, kesresiyle ra'ya şedde veriyoruz. Bu ortadaki nun kayboluyor. Dedik ya, tam idgam neydi? Tenvin ve nun sükunun varlığını ortadan kaldırıyoruz. Neymiş? Tenvin ve nunu sükunun varlığını, zatını, mahrecini, sıfatını ortadan kaldırıyor, tam diyoruz. Bak, mir rusulüne neymiş? Mir rusulina. Söyleyin. Mir rusu değil. Bunları da öğretiyoruz. İnce harflerde ötüre U ve Ü sesi arasında olacak. Rüsülina değil, Rusulina değil. Cihan, dinliyorsun değil mi oğlum? Mir rusulina. Söyleyin. Gafurur. Burada dudak talimi de var. Ötüreyi, bakınız, ötüreden sonra şeddeli üstün, şeddeli kesre gelirse cüzümüzde bunun kaç tane yeri var? yirmiye yakın dudak talimiyle ilgili kelimelerimiz var dudak şeyde, cüzümüzde. Onlar şimdi izah etmek biraz zor. Dersin sonunda inşallah geçeriz. Gafurur. Ötüreyi gösteriyoruz. İkinci ra'yı da ne yapıyoruz? Üstün gösteriyoruz. Gafurur Rahim. Söyle oğlum.